Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Toprak Yayınları'nın uygulamış olduğu Türkiye geneli gerçek sınav deneyiminin A Y T fizik kısmını çözeceğim. A kitapçığındaki soruları çözeceğim arkadaşlar. Genel olarak arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yani A Y T fen kısmı matematiğine göre çok kolay olmuş. Matematikte gerçekten eleyici çok soru vardı. Ama A Y T fizik için söylüyorum özellikle. Eleyici soru neredeyse yok denecek kadar az. Sadece dikkat etmeniz gereken sorular olabilir. Şimdi birinci sorumuzla başlarsak. Güney kuzey doğrultusu boyunca hareket eden K ve L araçlarının yere göre hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Yani K artı yöne gidiyorsa L eksi yönde gittiğini görüyorsunuz. K aracı kuzeye gidiyormuş. O zaman L aracı güneye gitmekte. Yani K bu tarafa doğru gidiyorsa L de bu tarafa doğru gitmekte. Bunun hızı bir V ise bunun hızı iki V'dir. sıfır T aralığında L'nin hareketi için hangisine ulaşır demiş K aracındaki bir gözlemci. Şimdi K gözlemci ise L'ye baktığında gözlemciyi ters çevireceğiz. Bu tarafa doğru V diyeceğiz. O zaman L'yi güneye doğru üç V ile gidiyormuş gibi görür. Yani güneye sabit hızla gidiyor gibi görür. Bir doğru. B yanlış. Çünkü burada ikisi de sabit hızlı olduğu için hızlanarak ve yavaşlayarak gitmesi muhtemel değil. Kuzeye değil güneye doğru sabit hızla gidiyor diye görecektir. Birbirlerine iple bağlı olan K L cisimleri özellikleri değişmeyen sürtünmeli, dikkat edin sürtünmeli ortamda F kuvvetiyle çekilirken şekildeki yönde sabit V hızıyla hareket ediyorlar. Yani şu an net kuvvet sıfır iki sabit hızla gidiyorlar bunlar. İp koptuktan sonra ortadaki ip kopuyormuş. Ortadaki ip koptuktan sonraki süreçte F kuvveti değişmediğine göre K ve L'nin hızlarının büyüklükleri için ne söylenebilir? Bir kere K'ya bakarsak K'yı çeken ip vardı, artık ip yok. O zaman K'yı sadece geriye doğru çeken bir sürtünme kuvveti var. Yani K'yı yavaş yavaş durduracak. O zaman K'nın hızı azalacak diyeceğiz. üç şıkkı eledik buradan. L'ye gelince L'yi başlangıçta F kuvveti çekiyordu. T geriye doğru çekiyordu. Bir de sürtünme kuvveti vardı. Şimdi ip ortadan kalktığına göre net kuvvet artmış oldu. Geriye doğru sadece sürtünme kuvveti var. Net kuvvet arttığı için o zaman burada ivme artar. O zaman hızı da ne yapmış olacaktır? Artacaktır. O da B şıkkı. Yani buradaki F kuvveti başlangıçta ikisini birden çekerken ikinci durumda sadece L'yi çektiği için net kuvvet sıfırdan farklı olur ve L'yi hızlandırır diye düşünebilirsiniz.
Sürtünmeli sürtünme, sürtünmeleri önemsiz ortamda şekildeki konumlarında tutulan özdeş K L cisimleri, yani kütleleri aynı cisimler arkadaşlar, serbest bırakılıyor. Şimdi L aşağı doğru inerken bir potansiyel kaybediyor. Potansiyeli azalıyor ama kinetik enerji kazanıyor. Bir kinetik enerji kazanıyor. K da bu tarafa doğru gelirken potansiyeli değişmiyor ama kinetik enerji kazanıyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. L'nin kaybettiği potansiyel enerji K ve L'nin kazandığı kinetik enerji eşit. Hareketi süresince L cismi yere ulaşmadan önceki herhangi bir anda hangileri doğrudur? K'nın kinetik enerjisi L'ninkine eşittir. Sonuçta hızları aynı. Aynı ip üzerindeler. Kütlesi de aynı. K'nın o ana kadar kazandığı kinetik enerji L'nin kaybettiği potansiyel eşittir. Yanlış. L'nin kaybettiği potansiyel K'nın kazandığı kinetik enerji artı bir de L'nin kazandığı kinetik enerji demesi lazımdı. İkide yanlışlık var. K'nın mekanik enerjisi L'ninkine eşittir demiş. Mekanik enerji arkadaşlar kinetik artı potansiyeldir. İlk önce K için yazıyorum. Kinetik artı potansiyeli. Şimdi K'nın yüksek bir potansiyeli var ve L ile aynı miktarda bir kinetik enerjisi var. Mesela E diyelim ve potansiyeline üç E diyelim. Toplam dört E olsun. Şimdi L için düşünürsek L'nin de bir kinetik enerjisi var ve yere gelirken artı bir potansiyeli var. Ama şunu biliyoruz ki kinetik enerjiler aynı. Çünkü bunların hızları aynı demiştik. Kütlesi aynı. Ama potansiyeli gelince L'nin potansiyeli daha altta olduğu için daha küçük. bir E desek toplam iki E diyelim. Her türlü K'nın potansiyeli L'den daha büyük olmalı. O yüzden üçüncüsü yalnız, sadece bir doğru. Başlangıçta X Y koordinat düzleminde orijinde durmakta olan bir cisim bir iç patlama sonucunda eşit kütleli K L M üç parçaya ayrılmıştır. Patlamadan önce momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olmalı arkadaşlar. Patlamadan sonra K L parçacıkların hareket yönleri bize verilmiş gördüğünüz gibi. O zaman diğeri bunların hepsini yok edecek bir kuvvet olmalı arkadaşlar. Buna göre M parçası hangisi gibi olabilir? Bir kere bir gibi olamaz. Eğer bir gibi olsa bileşke sıfır olmaz. Çünkü K'nın bileşenlerinden biri bu tarafa doğru, biri yukarı doğru. iki de olamaz. iki olsaydı K'nın yukarı doğru bileşenini hiçbiri yok edemezdi. bir ve ikiyi siliyoruz. Ama üç gibi olursa K'nın yatay bileşenini L götürebilir. K'nın düşey bileşenini de bu götürebilir. Ve tekrar sıfır olma ihtimali var. Sadece üç olabilir diyoruz.
Bir köşesi X, Y, Z kartezyen koordinat sisteminin orijinine yerleştirilen bir derin dondurucunun kapağı F kuvveti etkisiyle şekildeki gibi döndürülerek açılıyormuş. Kuvvetin kapağa yaptığı torkun yönünü soruyorsa sağ elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Dört parmağınızla bu kuvvetin gittiği yönü sarıyorsunuz. Dört parmakla bunu sarın. Baş parmağınız size torkun yönünü gösterecektir. O zaman burada baş parmağımız şurayı gösteriyor. Yani eksi x doğrusunu göstermektedir. D diyoruz. Özdeş ısıtıcılardan K ısıtıcısı doğru akım kaynağına, L de alternatif akıma bağlanmış gördüğünüz gibi. Ampermetre ölçülen değer I K, L'de ise I L olarak K ısıtıcısına uygulanan gerilim V K, L'ye uygulanan gerilim V L'ymiş. Aynı sürede yaydığı ısı enerjileri eşit olduğu söylenmiş. Isı enerjisi I çarpı R kare olarak güç olarak düşünebiliriz. O zaman burada bunların aynı e, ısıtıcı oldukları için R'ler aynı. Demek ki akımları da aynı olmalı. Buna göre I K ve I L birbirine eşit olmalı. İki şıkkı eledik. Ve potansiyellere gelince doğru akım bütün potansiyeli buraya verirken alternatif akımda kök ikiye bölünmüş halini verir. Yani V etkini verir. V etkin demek burada uyguladığımız V max potansiyelinin kök ikiye bölünmüş hali olduğu için demek ki alternatif akımda daha büyük bir gerilim vermeliyiz. Burası V ise burası V kök iki olmak zorunda. O zaman L büyüktür K demek durumundayız. Şekildeki K L M bölgelerinde sayfa düzleminde dik ve düzgün B K, B L, B M manyetik alanları bulunmaktadır. K bölgesinden manyetik alana dik V hızıyla fırlatılan pozitif yüklü X parçacığı kesikli çizgilerle belirtilen yönlerde hareket etmiştir. Buna göre yönleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi B bölgesi için düşünelim. Artı yüklü parçacıktı. Manyetik alan içeri doğru olsun diye bir düşünün. Dört parmağınızı içeri doğru koyun. Yani masaya doğru dört parmağınız değsin. Baş parmak da hızı göstersin. Avuç içiniz burayı gösterecektir. Ama cisim bu tarafa doğru gittiği için olmadı. Demek ki manyetik alan dışarı doğru olmalı. Manyetik alan dışarı doğru olacak. Şimdi deneyin, dört parmak tabanı göstersin, yukarısını. Baş parmak da hızı göstersin. Avuç içerisi burayı gösterir. O zaman buradaki şartımızı sağladığına göre, buraya gittiğine göre K bölgesindeki manyetik alan dışa doğru. Hemen iki şıkkı eledik. L bölgesine gelince L bölgesinde içeri doğru manyetik alan var gibi duruyor şu an. Bir deneyelim. İçeri doğru manyetik alan olsun. Cisim burada girdi. Dört parmak içeri doğru, baş parmak kısa, kuvvet bu tarafa doğru olacak ki böyle gitsin. O zaman doğru oldu. İçeri doğru bir manyetik alan var. Bir şıkkı daha eledik.
M bölgesine gelince M bölgesinde diyelim ki içeri doğru olsun manyetik alan. Cisim böyle girdi. dört parmak içeri, baş parmak kızsa cisim bu tarafa gitmeliydi. Demek ki manyetik alan içeri doğru değilmiş, dışarı doğru olacak ki dört parmak dışa doğru, baş parmak kız, avuç içerisi kuvveti gösterip bunu böyle götürsün. O zaman iç, yani dış, iç, dış, o da B şıkkı. Şekildeki noktasal artı Q yükün etrafındaki eş potansiyel yüzeylerinin üçü kesikli çizgilerle gösterilmiştir. M noktasının potansiyeli altı voltmuş. Şu potansiyel altı. Uzaklaştıkça potansiyel düşecek, yaklaştıkça artacak. O zaman şurası yarısı olduğu için uzaklığı iki katına çıkacak potansiyel on iki. Şurası ise arkadaşlar üç katına çıktığı için uzaklık on ikiyi üçe bölsem dört oldu. Şimdi K dediğimiz bu dört potansiyel çizgisinin üzerinde, L dediğimiz on ikilik potansiyel çizgisi üzerinde. İkisi arasındaki potansiyel farkı soruyorsa on ikiden dördü çıkartırız. sekizlik bir potansiyel farkımız var deriz. Bir cisim merkezi X, Y, Z koordinat sisteminin orijini olan şekildeki R yarıçaplı yörüngede V büyüklüğündeki çizgisel hızla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cisim yörüngesi üzerindeki K noktasından geçerken cismin açısal hızı omega, L noktasından geçerken merkezcil ivmesi A, L'den geçerken merkezcil ivme merkeze doğrudur arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ve M noktasından geçerken net kuvvet F'miş. M noktasından geçerken net kuvvet de merkeze doğru. Bunu böyle gösterelim. Omega'yı bulurken ise dört parmağınız cismin döndüğü yönde olsun. Baş parmağımız ise nereye gösterecek? Dışarıyı. O zaman açısal hızımız bizim dışarı doğru diyoruz. Dışarı doğru dediğimiz olay burada X, Y ise bize doğru olan Z düzlemidir. Yani artı Z diyoruz. Dışarı doğru demek burada artı Z demek. İ M'ye gelince İ M gördüğünüz gibi artı X yönünde. Onu söyle. İkisi de aynı zaten. Eleyemedik. Ve kuvvete gelince yukarı doğru, yani artı Y yönünde. O zaman D çıktı cevabımız. Şekildeki noktasal cisim K D arasında yirmi dört saniye periyotlu basit harmonik hareket yapmaktadır. Noktalar arası uzaklık eşit olduğuna göre cisim K noktasına harekete başladıktan kaç saniye sonra M'den ikinci defa geçer? Şimdi normalde biz buraya iki T diyorduk. Burasını T diyorduk daha hızlı olduğu için T diyoruz. Burası iki T oluyor. Gitti gel, gitti geldi toplam on iki T. on iki T yirmi dört saniyesi, o zaman T dediğimiz iki saniye oldu. Şimdi bunun böyle gelip ilk defa M'ye gelmesi dört T süre. Ama gidecek tekrar M'ye gelmesi iki T, iki T daha sekiz T oldu. Yani sekiz T süre sonunda M'de. Biz sekiz T'yi bulacaksak T'de iki ise on altı saniye sonra ikinci kez M noktasından geçer diyoruz.
Sabit derinlikli bir dalga leğeninde aynı anda çalıştırılan özdeş K bir K iki noktasal dalga kaynaklarının ürettiği dalgaların oluşturduğu gelişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre desen üzerindeki X, Y, Z noktalarından hangileri dalga katarı üzerindedir? Dalga katarı deyince arkadaşlar tepe artı tepe veya çukur artı çukur aklımıza gelecek. Tepe demek arkadaşlar keskin çizgiler. Şu koyu çizgilere tepe diyoruz. Şu kesikli çizgilere de çukur diyoruz. O zaman X noktasına bakın. X noktası tepe artı tepe. Y noktasına bakın. Y noktası çukur artı çukur. Z'ye bakalım. Z dediğimiz tepe ile çukur. Tepe ile çukur düğüm çizgisi olur bu. Ama bunlar katar çizgisi olur. O zaman X ve Y'yi alıyoruz. Cevabımız D şıkkı. Doğada her parçacığın bir karşıt parçacığı vardır. bin dokuz yüz otuz yılında kozmik ışınların incelenmesi sırasında keşfedilen ilk antiparçacık elektronun antiparçacığı olan pozitrondur. Buna göre elektron ve pozitronla ilgili, yani birbirinin karşıtları ile ilgili hangileri doğrudur? İki tane karşıt parçacık için şunu söyleyebilirsiniz. Her şey aynı, yani kütle aynı. Yük büyüklükleri aynı. Sadece biri eksi biri artı olacak ki birbirini yok etsinler. Kütlesi eşittir doğru. Elektrik yükleri eşit miktarda ve zıttır doğru. Bir araya geldiklerinde bu ikisi, bunlar yok olup bir ışık demeti oluşturuyor. Yani daha doğrusu bir enerji oluşturuyor. Bu gama ışını olarak ortama yayılıyor. Bir araya geldiklerinde yok olma tepkimesi gerçekleştirerek gama ışını yayarlar diyebiliriz. bir, iki, üç hepsi doğru oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir Compton saçılması deneyi gösterilmiş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu deneyde gelen foton enerjisinin bir kısmını elektrona aktardığı için enerjisi düşecektir. Ama hızı sorulacak hep. Ö S Y M'nin en çok sorduğu soru bu zaten. Compton saçılmasını mutlaka sorarlar ve mutlaka hızı karşılaştırırlar. Saçılan fotonla gelen foton ışık olduğu için hızı değişmez, aynı. Ama enerjisi tabii ki de azalacak çünkü bir kısmını elektronu veriyor. Foton ve elektronun çarpışması merkezi olmayan ve esnek çarpışma. Gördüğünüz gibi merkezi olsa zaten doğrusal gideceklerdi. Saçıldıklarına göre merkezi olmayan esnek bir çarpışma olduğunu söyleyebiliriz. Saçılan fotonun enerjisi gelen foton enerjisinden küçük olmalı. Bunu da söyleyebiliriz. Saçılan fotonun hızı gelen fotondan küçüktür demiş. Direkt bunu eliyorsunuz. Fotonun hızı değişmez. Her zaman ışık hızıyla gider. bir ve iki doğru oldu.
Fizikteki son sorumuz arkadaşlar. Lazer ışığı yüksek genlikli, aynı fazda, birbirine paralel ve aynı frekanslı fotonlardan oluşur. Buna göre lazer ışınlarının özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Öncelikle tek renkli olduğunu söyleyin arkadaşlar. Genelde zaten televizyonlarda, filmlerde görüyoruz. Hep kırmızı oluyor. Hep kırmızı olmak zorunda değil tabi ama tek renkli olduğunu bilelim. Ve dağılmadan giderler. O yüzden genelde kesme işlemlerinde lazeri kullanıyoruz. Odaklanırlar. Sert malzemelerin birleştirilmesi, kesilmesi ve delinmesi gibi işlemlerde kullanıyoruz. Bu da doğru. Hepsi doğru olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.